Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. E, bu videoda yine ithal bir ürünle karşınızdayım. Nestle'nin L Z isimli çikolatası. E, Nestle Bulgaristan tarafından üretilmiş bir çikolata. Ben de yerel bir şarküteriden almıştım. İndirime girmişti. Yanlış hatırlamıyorsam ben aldığımda beş lira gibi bir fiyatı vardı. Şu anda da internette on lirayla yirmi lira arasında fiyatlara bulunabiliyor. Nestle'nin e, kabarcıklı çikolatası olarak geçiyor. Belki eskiden Milka Bubbles'ı hatırlarsınız. Bubbly miydi? Bubbles miydi? Bubbly'ydi galiba. Nestle'nin şu an yeni çıkarttığı Nestle Aero diye bir seri de var. Onu da yurt dışına giden bir arkadaşıma sipariş vermiştim ama kendisi e, yolda gelirken yemiş onu. Ona buradan selamlarımı yolluyorum. Paket gördüğünüz gibi burada işte kabarcıklar var. Bulgarca yazılar var. Bunda en azından İngilizce bir şeyler yazıyor. Şurada içindekilere bakabilirsiniz. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş şu Nestle'nin L Z'si. Türkiye'de resmi olarak satılmıyor. Bana pek iç açıcı bir ürün gibi gelmiyor ama belki yanıltır beni. Vallahi şu dandik çikolata üreticilerin ürettiği çikolatalara benziyor ama kokusu da çok iç açıcı değil. Bir de bitter bu. Hemen deniyorum bakalım nasıl bir şey. Evet, bir ısırık aldım. Tahmin ettiğim gibi çıktı. Vallahi ben Nestle Türkiye'nin gözünü seveyim ya. Bu kabarcıklı mabarcıklı ama gerçekten yani üçüncü sınıf çikolata üreticisi üretmez yani bu Türkiye'de. Ya büyük ihtimalle kokolin falan bu ya. Gerçek çikolata olmadığını düşünüyorum. Çok kaliteli de bir bitter değil ayrıca. Vallahi aldığıma pişman olduğum bir ürünlerden oldu. Bayağı da yerde satılıyor bu arada Türkiye'de. Bilmiyorum insanlar nesini beğeniyor bunun. Vallahi dediğim gibi ürünü alırken de zaten içimden bir his çok kötü olduğunu söylüyordu ama demek ki hislere güvenmek lazımmış. Siz de bu ürüne denk gelirseniz, yani ucuz bile olsa, beş lira bile olsa bence kararınızı gözden geçirin. Benim gerçekten hiç mi hiç hoşuma gitmedi. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.